Calyx kontağı aldı yalnız. Bakalım rampaya doğru geliyorlar. Flash geliyor. Calyx flashları dodge'ladı. Ömer üstüne gidiyorlar. Calyx de Imor'da yakalandı. Emstar rampadan gelmiş. Şöyle bir tane yakalamayı başardı. İkinciyi de bulduk ama maalesef tabii trade dediler burada 2 vs 3. vs 3. Jiresi site'da sesleri duyuyor Evan'dan gelen ama o da arada kaldı. Bakalım. 91 vs 3. Barretto'su var. Shot'u güzel gönderdi Evan'a. İkinci kill'i de bulduk. 1 vs 1 ama. Ah ah ah. Kagan. Kagan.
Holy fuck.
İçeriye doğru oynuyorlar. Bakalım. Calyx bir tek Heaven'da. Şu anlık side tarafında. Calyx. İki de dızladı şöyle. Hemen geri kaçtık. Bir tek yapmaya çalışacağız. Imor'da flash var. Bunu kullanacak Calyx için. Derken flash geldi. Flash'ı attık. Oynuyoruz. Yalnız yakalandı. Burada bütün oyuncular düştü teker teker. Imor kaldı bir tek. Bir tek yapmaya çalıştık ama olmadı. Oo, Imor güzel duvardan gösteriyor ama o demirden vurdu incecik. Avantajı bizde bakalım. Luxen'de AK var. Imor'da Mak'ten var. Duyduk. Outside'dan gelen var. Hemen şöyle kapı tarafına smoke attık. Imor yalnız smoke patlarken yakalandı burada Luxen. AK'si var. Burada güzel. Fight kazandık. 2v1. Calyx kapıyı spotlamıştı. Şöyle bir curse.
Beyler, CSGO Skins'te 250 dolarlık bir çekiliş oluşturdum. Açıklamadaki linkten MeySyu promosyon kodunu kullanarak 3 dolarlık bir yükleme yaparsanız eğer çekilişe katılmış oluyorsunuz. Yüklediğiniz bakiyeyi de kasa savaşında ya da kasa açarak değerlendirebilirsiniz. Ödeme yöntemlerinde de isterseniz envanterinizle, isterseniz kredi kartıyla ya da kriptoyla ödeme yapabilirsiniz. MeySyu promosyon kodunu kullanmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Şöyle bir meydana bakıyoruz. Nate'de açtı Smoke Star yakaladı burada. X, S, X D artık nasıl bir nickse kardeşim X D. Calyx tek başına burada. Imor uzak ona. Sesleri duydu Calyx. İkili aldık ama biraz zorlandık ikili alırken, o yüzden hemen trade dediler. Böyle rampadan geldi Imor ama kör oldu tabi. Vent'ten hemen aşağı indik. B-side kontrolünü verdik tabi burada. Bakalım Jiresi C4 Kur'an'ı yakalamak istedik ama yakalayamadık. M-Star trade aldık. Site üstünde bir oyuncu var ama M-Star o kill'i bulamadı. Luxen şöyle bir wallbang denemesi var ama ah lan 20 HP'si kaldı. Wallbang'den yakalayamadık. Kitimiz var mı? Şöyle Molly'yi dark'a attık. Imor rampada bir oyuncu olduğunu fark ettik ama yakalandık. Luxen trade almış. Trade alırken Imor'u da götürmüş yanında. Tabii Molly attık. Defuse'a bastık. Yalnız fake olduğunu anladı.
Süre kalmadı. Süre kalmadı. İlkinde direkt otursak demek ki defuse'layacakmışız. Doktor Reis onu hatırlat bize. Belki olabilir. Calyx rampada AP ile başlamıştı. Entry bulmuş. Üstüne doğru gelenler var yalnız. Calyx full kör. Full kör olduğu için burada yakalandık tabi. Smoke atıldı yalnız. Oradan geçerken duyuyoruz sadece. M-Star şöyle bir smoke açtı. Headshot attık. Bir mermi daha lazım. Evet, M-Star. O mermiyi gönderdi Kagan'a. Adam avantajı bizde 4 vs 3. Şöyle meydanda blok var mı diye bakıyor Imor ama meydan tarafı temiz. O da şimdi gelecek Secret tarafından takım arkadaşlarına tekrardan kurulmaya çalışıyor M-Star. Bir kill daha aldı burada, yakalandı ama sıkıntı yok. Adam avantajı halen bizde. Imor şöyle duyuyor side tarafında oyuncuyu. AP'siyle yavaş yavaş aradı ve yakaladı. Sona kalan X de AP ile ateş ettiği yeri de belli oldu artık. Imor şöyle bir kapıyı açtı, peekledik ama yakalandık. Sıkıntı yok, hemen trade'i aldı burada Jiresi. İçeri doğru koşuyorlar. Luxen hemen Molly'sini attı, at girişini yalnız full kör. Destek lazım. Jiresi şimdi smoke'tan çıktı burada ama maalesef o da yakalandı. Heaven'dan destek vermeye çalışıyoruz. Site'a atladık. M-Star sadece bir kill bulabildi. Imor. Burada bir kill bulmuştu. Calyx son kill almayı başardı. Attım smoke da fail oldu ama sıkıntı yok. M-Star o kill'i çıkardı. Cat altına gelmiş Calyx. AK'si de toparlıyor burayı. Son oyuncuyu da spotladık. Imor çekti Tek 9'ı. Son kill'i de Luxen'le Imor. Böyle meydana yine bir geçiş smoke'ları geldi ama tamamen boş yapmak için yapılmış bu. Bakalım Imor aşağıdan gelmişti. Kagan'ı yakaladık. Yalnız çoktan geçenler bunun farkında değildi Imor. Sağ tarafına, pardon soluna geçmişti bir oyuncu, çoktan yakalandık. Burada M-Star düştü ama Calyx'ten trade var. Onu da yakaladılar. Ama adam avantajı bizde tabii ki Jiresi. B side kontrol almış. Luxen'de de A tarafı var. Bakalım Jiresi side'da. Jiresi spotladı. Şöyle sağdan peekledik, yakaladık. 5-3. Böyle ekonomilerini biliyoruz tabii, sıkıntılı. O yüzden hemen early'de utility'leri attık. Ramp tarafında Calyx. Smoke arkasında agresif yapmıştı. Yalnız üstüne doğru geliyorlar. Calyx 2 kill aldı. İkinci kill de çıkardık. Vent'ten atlayanlar var yalnız. Aşağı indiklerini biliyoruz. C4 bizde. O yüzden burayı kapattık. Calyx'te Imor. Calyx gölgeyi gördü. Hop. O kill'i aldık. Yapma Imor.
Ah ah ah.
Imor ahaha.
Jiresi kafadan <laughs> sızmaya çalışıyordu Teres. Bunlara bir bassak güzel olurdu ama garaja ilerliyorlar. Infoyu verdim acaba M-Star garaja geçebileceklerine dair. M-Star kol atarken şimdi fark etti Imor. APLX'yi yakaladık. M-Star'dan da bir destek. Bir quick scope denemesi var ama maalesef başarılı değil. Jiresi de hat üstünden beyin geçişine bakıyor. M-Star bayağı canını azalttı. Burada ikinci oyuncuyu da spotladı. İki oyuncu da burada. Nate'le beraber piklemeye çalışıyor. Çisil pick ne yaptığını farkında değil. Son kill de M-Star aldı. Zaten yeri belliydi. M-Star mavinin üstüne attı kendini. Şöyle smoke'ların arkasına doğru bakıyoruz. Henüz red'e doğru geçen kimse yok. Smoke'ların fake olduğunu farkındayız. M-Star şöyle meydanı temizlemeye çalışıyor. TRS yakaladık. Ha, rampa geleceklerini düşündük ama alttan çıkıyorlar. Luxen şimdi fark etti. Bir kill aldık ama yakalandık. M-Star'dan trade var. M-Star yalnız site'ı yakalayamadık. Mor direkt C4 kurulurken P250 ile burada yakalamayı başardı. C4 kullanı sonra Kagan meydandan şöyle önüne bir molly attık diyebilmesi için main üstünü fark etti burada Imor ama maalesef zor bir açı tabii ki, yakalandı burada. M-Star bayağı uzaktaydı. Yalnız AP ile taglendik. 18 HP'si kaldı M-Star'ın. Peki merdivenin kollarına çarptı sanırım mermi. M-Star smoke'tan bir kill bulmuştu ama Jiresi maalesef. Ya adam B-side X'de yavaştan temizliyor B'yi. Takım arkadaşlarını çağırabilir. Luxen'e bakıyor biraz round. Luxen sesi duydu hemen. O kill'i yakaladık. Luxen'i görünce hemen rampadan B'ye doğru koşmaya başladılar bile. Luxen şu fight'ı da alsa belki bir şeyler olabilirdi ama M-Star tek kaldı. Şimdi 18 HP'si var. Bayağı zor bir round. Yeri de belli oldu şimdi. Nice try. Bir anda ara kapanabilir. Bakalım, içeri doğru koşuyoruz. Jiresi öndeydi. Jiresi entry bulduk. Site'da bir oyuncu daha var yalnız. Şimdi Calyx yakaladık onu. Calyx'ten 2 kill. Calyx 3. kill aldı. Bu kadar kill alacağını bilsem onu izletirdim. Kontak bekliyoruz. Event'teki oyuncudan Jiresi. Rampa koşuyoruz.
Calyx öndeydi ama 2 kill çıkarttı burada Teres. 2 kill alması hiç iyi olmadı. Rampadan gelenler ve yalnız dikkatli olmamız lazım. Aşağıya atlarken. 90 yakalanmadık oradan geçerken. Şöyle bir flash peek yapacağız. Jiresi yalnız 7 HP'si var. Burada flash aldık. Full kör. Yakaladık Kagan'ı. Bence okey. Çünkü 7 HP'si vardı burada Jiresi'nin. Bir kill alıp ölmesi bence okeydir. Evet, durum 2 vs 3 ama hala kazanılabilir. Şöyle bir aşağıya baktık. Rampadan gelen var. Cat altından 90 timing yakaladı, 2 vs 2. Smoke'umuz var. Smoke atıp kurulabilir. Aynen. Double door'u kapattık. Şöyle control room geç kapatıyoruz. Kuracağız. Single'a doğru da M-Star bakacak kurulurken. Yalnız tabi ezber bir yere kurduğumuz için smoke'lardan yakalamaya başardı. Burada M-Star smoke içerisinden çıkmaya çalışıyoruz ama yani farkında AP'nin ne tarafta olduğunu ama lan timing yedik. Şu yediğimiz timing'e bakar mısın abi ya? Vur abi, işte bu. İşte kafayı kuma gömmüş. Ayakları gözüküyor, farkında değil. Bakalım şimdi A tarafına doğru ilerlemeye çalışıyoruz. Biraz ses yaptık yalnız. Sağa doğru koşuyoruz. Bakalım hat üstünde bir oyuncu var. Onu fark edeceğiz mi yalnız? Calyx rampadan gelen oyuncu için hazır. TRS yakaladık. Site'de bir oyuncu daha var. Onu spotladı şimdi Calyx. O yakalamayı da başardık. 2v1, 3v1. Kagan kaldı bir tek. Nade atmaya çalışıyor Kagan. O sırada Calyx onu da yakalamaya başardı burada. Kola adam. Calyx. Ayda. Burada fark etmedik ama Imor garaj tarafından yakalandı. M-Star şöyle smoke içerisine gireyim dediği anda sen X'de yakaladık, 3 vs 4. Daha yeni geliyor diyecektim Kagan ama gelmiyormuş. Son 20 saniye, artık B tarafını hızlandırmamız lazım. O yüzden hemen çektik bıçağı, koşuyoruz. Single'ı kapattık. Yalnız single'da bir oyuncu vardı. Calyx. Çıkmaya çalışırken yakalamaya başardık. Arkalardan gelen var. Luxen'den güzel bir flick. 2 vs 3'e getirdik. Yalnız C4 kurarken single'dan çıkıp yakaladılar bizi ve süre kalmadı C4'ü kurmak için. Aynı zamanda double door'dan da çıktılar ve after time. Evet, Sibor kapıdan şöyle bir move denedik ama maalesef yakalandı Jiresi. Attan atlayıp o AK almaya çalıştı. Chisel peek ama yakaladık. AK almamız lazım. Hemen AK hızladık oradan.
At üstüne attık Molly'yi. Kapıdan çıkacağız. Jiresi SMG'yle çıkıyor. Main'e doğru koşuyoruz. Jiresi X'te yakaladık. Heaven'dan gelen vardı, onu da headshot'ı göndermiştik. Calyx şimdi o kill'i buldu ama yani site'a geçerken at önünde Jiresi main üstüne atladı hemen Jiresi. X'teyi maviye zıplarken teki gönderdik. Emstar oradaki M4'u almaya çalışıyor. Yalnız alamadık bir türlü. Kill daha çıkarttı Jiresi ama devamı tabii ki çok zor. Yerden Imor şimdi Deagle aldı. Tane teki gönderdik son mermiyle. Yerden M4'u da aldı şimdi Calyx. Yalnız Imor yakalandı. Armorumuz yok. Emstar en önünde X'teyi yakaladık. Şöyle Secret'tan yalnız Teres vardı ve açımız biraz zor bir açıydı. O yüzden Emstar'ı kaybettik ama içeriye doğru utility'leri atıyoruz. Jiresi bakalım main'den sızmaya çalışacak. Flash geldi. Jiresi bir kill çıkardık. Action'da da bir oyuncu vardı. Onu da yakaladık. Yalnız Vent'ten çıkanlar var. Trade'i alamadık bir türlü. Yani Teres herkesi vuruyor. Bu neymiş be abi? Sonunda yani Luxen kill aldı ama neredeyse round'u vereceğiz. İnanılmaz. Böyle utility'leri atmaya başladık. Calyx hattan çıktı. İkili bulduk. Kapıdan oynuyor Emstar. Tetris'te bir oyuncu var. Taz'da bir oyuncu var. Taz'ı yakaladık. Luxen dedi. Tetris yakalıyor. Luxen düştü ama 4 vs 2 durum. Side kontrolü bizde. Evan'dan oynamaya çalışan vardı. Jiresi yakalamaya başardı. Sonra kalan X'de SX'de tek başına kaldı burada. Yerini az çok tahmin ediyoruz tabii. 4 vs 1 iş çok zor. Burada Jiresi kaybettik. Ama hemen trade'i alıyoruz.